Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte tamamen evde olan malzemeler ile hazırlayabileceğiniz güzel bir yaş pasta hazırlıyoruz. Bir borcam pastası, harikalar diyarı pastası yapıyoruz. Pastamızın ilk önce kekini hazırlıyorum. Keki için çırpma kabına üç adet yumurta koyuyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra üzerine bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum ve bir miktar çırpıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ile birlikte tekrar çırpıyorum. Bir su bardağı galeta unu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilini ilave ediyorum. Tekrar malzemeler karışıncaya kadar çırpıyorum. Malzemeler karıştı. Çırpıcıyı çıkartıyorum ve kenarlarını toparlıyorum. Karışmayan kısım var ise bu aşamada karışacaktır. Akışkan kıvamlı bir kek harcı hazırladık. Şimdi orta boy dikdörtgen borcamın içini tereyağı ile yağladım. Kek harcını boşaltıyorum. Harcı boşalttıktan sonra düzeltiyorum. Ve önceden ısınmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Yaklaşık otuz beş kırk dakikada pişecektir. Pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. Kek pişerken şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için bir buçuk su bardağı sütü kaseye koyuyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Süt ve şekeri karıştırıyorum. Şeker eriyinceye kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Şeker eridikten sonra tamam demektir. Isıtma işlemi yapmadan hazırlıyoruz şerbetimizi. Tamamen şeker eridikten sonra artık şerbetimiz hazır.
Kek fırından çıktı. Çok güzel kızarıncaya kadar pişirdik. Bu şekilde kızarması gerekiyor. Fırından çıktıktan sonra ilk sıcağının çıkması için beş dakika bekletiyorum. beş dakika bekledikten sonra hazırlamış olduğum şerbeti üzerine koyuyorum. Bakın koyduğumuz anda sünger gibi çekiyor. Her tarafına eşit gelecek şekilde şerbetini koyuyorum. Bütün şerbeti koyduktan sonra bakın çok çabucak çekiyor ve kremasını hazırlama işlemine geçiyorum. Kreması için tencereye bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı nişasta koyuyorum ve karıştırıyorum. Üzerine yavaş yavaş dört su bardağı sütü ilave ediyorum. Bir miktar ekleyip karıştırdıktan sonra geride kalanını ekliyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alması için buna dikkat edersek güzel sonuç alırız. Henüz ocağın altını açmadım. Bakın kalan sütünü ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Ve artık ocağın altını açıp kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Kremamız koyulaşmaya başladı. Artık kıvamı koyulaşıyor. Bu aşamada kaynamasını bekliyorum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvam var. Kaynamaya başladığında bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bir paket vanilin ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Sıcaklığı ile birlikte yağ çok çabucak eriyor. Bu aşamada bir çay bardağı Hindistan cevizini de ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Yağ eriyinceye kadar ocakta tutuyoruz. Yağ eridikten sonra ocaktan alıyoruz. Yağ eridikten sonra tutmamıza gerek yok. Çok güzel aromalı nefis bir krema oluyor. Yağ eridi. Hindistan cevizi karıştı. Şimdi hazırlamış olduğum kremayı hiç bekletmeden şerbetini çekmiş olan tatlının üzerine koyuyorum. Her tarafına eşit gelmesini sağlıyorum. Kremayı üzerine koyduktan sonra bakın hafif sallıyorum. Salladığımızda da eşit bir şekilde yayılacaktır.
Bunu soğumaya bırakıyorum ve üzerinin meyveli sosunu hazırlıyorum. Üzerinin meyveli sosu için bir su bardağı orman meyvesi kullanıyorum. Bunu tavaya bırakıyorum. Üzerine bir su bardağı çekirdeksiz vişne koyuyorum. üç yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ocağın altını açıp pişmeye bırakıyorum. Meyveler donmuş olduğu için ilk etapta su bırakıyor. Bu suyunu bırakıp çekinceye kadar meyveleri pişiriyorum. Fazla ezmeden bakın tane tane görünmesini istiyorum. Pişiriyorum. Çok fazla karıştırmayalım bu aşamada. Bakın görüyorsunuz meyveler suyunu bıraktı, çok güzel. Diğer tarafta bir buçuk yemek kaşığı nişastayı kaseye koyuyorum. Üzerine suyunu ilave ederek çözdürüyorum. İlk etapta suyun hepsini koymuyoruz. Bir miktar ekleyip çözülmesini sağlıyoruz. Ve kalan suyunu ekliyoruz. Toplamda iki su bardağı su kullanıyorum. iki su bardağı su ile nişastayı açıyorum. Meyveler bakın artık suyunu çekmeye başladı. Bakın görüyorsunuz çok güzel piştiler. Çok az suyu var. Artık nişastayı ekliyorum. Bakın rengini de görüyorsunuz. Nişastalı suyu ilave ettikten sonra artık karıştırma işlemini bırakmadan sürekli karıştırarak pişiriyorum. Bakın rengi değişmeye başladı. Nişastayı ekledikten sonra kıvamı da koyulaşıyor ve kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladığında iki yemek kaşığı kuş üzümü ilave edip karıştırıyorum. Bir taşım kaynaması yeterli bu aşamada. Bir taşım kaynadıktan sonra meyveli sosumuz hazır. Bir taşım kaynayan sosu ocaktan aldım ve şimdi soğumuş olan muhallebinin üzerine sıcak sosu koyuyorum. Her tarafına eşit gelmesini sağlıyorum. Bakın sosun hepsini koyduktan sonra düzlüyorum. Sıcak sıcak buluşturuyoruz. Bu tarifte soğumasını beklemiyoruz. Tamamen üzerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra oda ısısına gelmesi için bekletiyorum.
Pastamız oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında dört saat dinlendiriyorum. Eğer e, vaktiniz var ise bir gün önceden hazırlayabilirsiniz pastayı. Bir gece dinlenirse daha da güzel olacak, lezzeti oturacaktır. Pastamız artık dinlenip buzdolabına gitmeye hazır. Evet, tatlımız dört saat buzdolabında dinlendi. Dilimlere kesip üzerini file badem ve toz fıstık ile süsledim. Şimdi sizler için hemen bir dilim çıkartıp kıvamını göstermek istiyorum. Bakın, yumuşacık, çok lezzetli, harika bir pasta oldu. Böyle bol şerbetli değil, sadece nemli nemli bir tadı var. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Özellikle yaz aylarında yapabileceğiniz güzel bir pasta, borcam pastası. Pratik ve lezzetli bir pasta oluyor. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.